Öncü nesil olmak. Küçükken hepimize sorulan, kolay görülen çok zor bir soru. Büyüyünce ne olacaksın? Sayısız istikbali cevaplar verilir. Farklı farklı kişilerden farklı farklı yanıtlar. Kimi doktor olmak ister, kimi mühendis, kimi avukat. İstikbalin bu kısacık dünya hayatında olduğunu sanarlar. En iyi şekilde garanti altına almaya çalışırlar. Ölümle beraber asıl istikbalin ahiret yurdunda olduğunu unuturlar. Oysa ben, evet ben doktor da olsam, mühendis de olsam bunları istikbalim değil, Allah'ın davasını hizmette bir araç göreceğim. Çünkü ben büyüyünce aydın, alim olacağım, mücahit olacağım. Klasik cevaplardan arınıp şehit olmaya çalışacağım. Çünkü ben öncü nesil olacağım. Şehitliğe, şehadete koşacağım. Şehitleri konuşmak, onları anlatmak yerine onların uğrunda öldüğü La ilahe illallah davasını yaşayacağım. Gittiğim her yerde onu anlatan küçük bir Hasan el-Benna olacağım. İlmi Allah'ın rızasını kazanmak için alacağım. İlk eğitimimi güzel ölümün öğretmenleri olan şehitlerden alacağım. Allah'ı tanımayanı ben tanımayacağım ve onların hiçbir hükmünü onaylamayacağım. İdam edilsem de kafirden af dileyecek kadar küçük düşmeyen küçük bir Seyyid Kutup olacağım. Ben insanları tevhid bayrağı altında ümmet olmaya çağıracağım. Irkçı düşünenlerden arınıp kardeşlik için çalışacağım. Ne Türk'ü, ne Kürdü, ne siyahı, ne beyazı, ne zengini, ne de fakiri ayırt etmeden insanları İslam olmaya çağıracağım. Ve meydanlarda insanları bu birliğe çağıran küçük bir Malcolm X olacağım. Davamdan tek bir taviz bile vermeyeceğim. İnsanların değil, Allah'ın istediği gibi yaşayacağım. Zalimin karşısında dimdik duran küçük bir Atıf Hoca olacağım. Ben büyüyünce mücahit olacağım. Allah'ın hakim olmadığı her yerde onun dediği olana kadar cihat edeceğim. Gitme, yapma deseler bile ölüme yürüyen küçük bir Abbas Musavi olacağım.
Şehadeti tüm nesillere ve çağlara bir çağrı bileceğim ve bu çağrıyı tüm insanlara duyuracağım. Çocukluğuma bakmadan genç yaşta bu çağrıya koşan küçük bir Metin Yüksel olacağım. Ben büyüyünce öncü nesil olacağım. İnsanları kula kulluktan kurtarıp yalnız Allah'a kul olmaya çağıracağım. Bu uğurda gemilerini yakan bir dava adamı olacağım. İnsanların kurtuluşu için çalışacağım. Allah'ın dediği olsun diye mücadele eden küçük bir Alparslan Kuytul olacağım. Ben büyüyünce şehadete aşık öncü nesil olacağım.